Kutusu.
doksan şimdi
Geldi kutu.
Abi size doksanlar hediyesi getirdim.
Ha, bak tam işte.
Programın konseptini düşünerek doksanlarla ilgili ne varsa içine doldurdum.
Abi ben bunun oyunları biliyorum. Versen bana, ben biliyorum.
Ya.
Güzel.
Evet evet.
Versene ben oynayayım.
Çalışıyor mu?
Versene ben oynayayım.
Çalışıyor çalışıyor.
Yok abi, özlediğim ses.
Evet.
Abi o zaman da oyun oynuyormuşuz. Şimdi hani telefonlar akıllı telefon falan. Bu da akıllı.
Yani sesi bilir misin?
Evet ya.
Abi daha neler var? Sen onları çıkart hepsini.
Var var.
Daha bak.
Tabii ki sizi dinlediğimiz.
Ay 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 en sevdiğim.
Vay be.
Bakar mısın?
Ya çok iyi.
Yürüyen adam.
seksende de vardı ama bu şeyi
Yalnız ben bunu yenmem lazım.
hırs yapıyor değil mi?
Oyunlar.
Oynardık. Efendime söyleyeyim. Benim benim en sevdiğim şey doksanlarda buydu.
O ne?
Bu leblebi tozu.
Ay. Leblebi tozunu.
Islık çal derlerdi.
Islık çal.
Islık çalmaya çalışıyor.
Hani deneyelim mi?
Diyorduk. Ha?
Yok artık.
Yok onlar bence doksandan kalma abi, Allah korusun.
Şarkı Ama ben diyorum ki bir de senin şarkıyı bunu da söylesene abi.
söyleyeyim.
Olsun varsın.
Leblebi.
Bu neymiş?
Ne güzel ya.
Tabii ki.
Aa şey miydi?
Ay, evet.
Evet abi.
Asıl bu değil. Tik tak vardı böyle tutardı iki tane top. Tak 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 tak. Çıkı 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 çıkı. Böyle bileğini kırardım falan arada bir.
Top top.
Bu da aslında eski topacımızın e, yeni nesil olanı
Aa,
Kaynana zırıltısı derlerdi.
bu.
Tabii bu yeni.
Kaynana.
Vay be esere bak neler bulmuş ya.
Abi vallahi bak hazırlıklı Baksana şuna ya.
Neler çıkacak başka acaba?
Yani
Su, sulu oyun değil mi o da şey?
Abi nereden buldun Bir günde.
Halkaları evet.
Ben nasıl bir mahallede büyüdüm ki bunların hiçbiri bende yok yani.
Nasıl yok abi ya?
Ben atarım.
Kendi evimde de var böyle böyle. Hakikaten öyle. Ben o yüzden şu an böyle o kadar mutluyum ki şeyim yani. Hala ne bu ne mesela? Böyle de bir şey var. Bu ne? Neyse.
Emzik o abi.
Yo çok bebeğin bebeğin karışmış senin bebeğin.
Galiba
Bebeğin emziği karışmış doksanlara.
Çocuğun oyuncaklarından tabii tabii abi.
Allah nazarlardan saklasın, iki tane evladı var.
Sağ olun valla, teşekkür ederim.
O üçlü şeker mi o? Şey sakız mı o?
Şu üçlü sakız abi.
Vay be.
Vay.
Bak benim en, en sevdiğimden. Ver bunu
Sen en çok ona heyecanlandın abi. En saçmalarından biri de bu. Ağzımıza atıp patlatırdık.
Aa, patlayan, evet ya.
Ha, patlayan şey şeker.
Allah'ım.
Patlayan şeker.
Bizim en sevdiğimiz Sibel şirinler var ya.
Evet şirinler bak.
Evet işte
Ben bayılıyorum buna. E, bu da bende kalsın.
bak şu vardı ya.
Herkes bir şey
Şirinler.
M P altı Walkman galiba, ben onu alayım abi.
O ne?
Böyle bizim sınıfta herkes bunu besliyordu ya. O değil mi bu?
Evet abi. Ben de besledim.
Evet bundan var mı senin? Çocuğu gibi bakıyordu herkes buna.
Ama üç gün vardı yani.
Üç gün.
Dedim bu ne ya?
Ya.
Ah neler neler.
Tabii ki misketimiz de var.
iyiymiş ya.
Vallahi.
Kafa karış oyuncak.
Bunu böyle topluca bir hediye olarak veriyorum size. Efendim,
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, Hakan abicim sana teslim ediyorum.
Hakan artık evlen, çocuğuna sakla bunları.
Eyvallah, tamam, Artık benim çocuk da bunlarla oynar inşallah.
Al. Artık
Aslında bizim zenginliğimiz bu.
Evlen de.
Çünkü biz bunları da yaşadık.
Evet.
Şimdi de yaşıyoruz.
Aynen.
Yani
Evet.
Tabii ki.
Dolayısıyla çok zenginiz aslında.
Yani ben hep şöyle söylüyorum. Biz yirminci yüzyılda gördük, yirmi birinci yüzyılda gördük yani. Öyle bir jenerasyon.
Şans Değil mi?
Biz gerçekten şanslıyız o konuda.
Yani şu kutunun içinde olan ve olmayan birçok şey artık
Ha, telefonda.
Onun şeyi var.
Yani biz ağaçlara da tırmandık bu arada.
Evet.
Canım tabii tabii.
Biz derelere girdik.
Olması gereken şeyleri yaşadık çocukken
Aynen.
Balık tuttuk elimiz.
doğru.